29 Mayıs Cumartesi akşamı Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bir hafta 10 gündür sürekli düştüğü yerden toparlanacak, piyasa tekrar boğaya dönecek. Hiç moralinizi bozmayın, mutlaka yükselecek dedim piyasayla ilgili. Birçok yorumcu tekrar hala düşeceğini, 33 bin dolarlardaki Bitcoin'in aslında belki 20 bin dolarlara, 19 bin dolarlara gelebileceğini, Ethereum'un 1000 dolar mı görür, 1400 dolar mı görür gibi söylemleri var. Benim analizlerim, benim düşüncelerim bu yönde değil. Bitcoin'in bugüne kadar sürekli yaptığı volatil hareketleri tekrarladığını düşünüyorum. Boğa sezonlarında her zaman bu tarz gerilemeleri yapıyordu Bitcoin. 2017'de de yapmıştı. Tekrar bunun bir benzeri bu. Bu ara sadece nasıl artış yaptığı zamanlar ileriye doğru devam ediyor. Bu ara biraz uzun sürdüğünü düşünebilirsiniz. 15 güne ulaştı. Fakat önemli olan yarın pazar günü hem hafta hem de aslında ayı kapatacak. Yani Mayıs ayının kapanışı olmuş olacak. Hem de haftanın kapanışı olacak. Pazar günü olmuş olacak. Hafta sonları yaklaşık 13-14, bu hafta belki 15. haftadır. Zaten gevşemeyle giden, bütün hafta sonları gevşemeyle geçen bir piyasa vardı. Cuma günü uyarmıştım, mutlaka bunun gevşemesi gene olacaktır. Ama bu gevşemenin abartılı olmayacağını ve belki pazar günü dahi, yani yarın dahi dönme ihtimali olabileceğini düşünüyorum demiştim. Şimdi Telegram grubuma paylaştığım bir gösteri vardı, görsel vardı. Burada da Goldman Sachs CEO'su Ethereum'un yakın bir süreçte vade vermemiş ama Bitcoin'i geçebileceğini söylediğini paylaşmıştım. Ama bir oradaki arkadaşlarımdan bir tanesi hocam buna güvenmeyin Goldman Sachs CEO'suna demişti. Fakat zaten 13 Nisan'da benim orijinal kendi Twitter kanalımda John Elkman'ın bir tweetini paylaşmıştım. 1000 dolarınızı 5 yıl önce Ethereum'a yatırdıysanız bu para 273.716 dolar oldu. 1000 doları aynı şekilde 5 yıl önce Bitcoin'e yatırdıysanız 148.194 dolar oldu. Aynı 1000 dolar Apple'da 4799, Amazon'da 5530, PayPal'da 7100, Tesla'da 14.975 dolar, Google'da 3016, Facebook'ta 2800 dolar. Yani inanılmaz bir farkla Ethereum şampiyon, gelir şampiyonu. Tüm zamanların rekorudur bu. Son 5 yılda 1000 doların 273.716 dolara gelmesi.
Bu matematiktir ki önümüzdeki 5 yılda da mutlaka ve mutlaka ben düşünüyorum Ethereum gene gelir şampiyonu olacak. Enflasyona yenilmeyecek, Bitcoin de yenilmeyecek de ama şampiyon olan Ethereum olacak. Bununla ilgili benim daha önceki videolarımda var zaten Vitalik Buterin'le ilgili görüşlerim, Vitalik Buterin 100 yılın dahisi olduğuna karşı Satoshi Nakamoto kimdir diye Bitcoin'in bile belki yazarının kendisi olduğunu düşünüyorum. Dünyanın en önemli filozofudur, en büyük dahisidir diye düşünüyorum. Bunlar benim kişisel görüşlerim ve dönmeyecek diyorum. Bu piyasa dönmeyecek diyorum. Şimdi CryptoQuant verilerine baktığın zaman Bitcoin'in borsalardaki rezerv durumu, net flow'u, borsalara girişi ve borsalara çıkış oranlarını sürekli takip ederek ben size bu bilgileri aktarıyorum. Şu anda da ekran kaydımı size gösterirken bunların tüm ince detaylarına girmiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Piyasalarda Bitcoin şu anda tamamıyla birlikte değil ama çok büyük oranda soğuk cüzdanlara geri çekilmiş durumda. Nasıl üst üste bilinçli olarak elinizdeki malları sizleri panik yaptırıp almak isteğiyle Bitcoin'i ve bütün piyasayı aşağı çekmeye çalışanlar artık yapacakları çok fazla bir şey kalmadığını düşünüyorum ama hala da yatırımcı olan arkadaşlarımız da korku içinde olanlar var. Bu da gayet normal tabii ki mevcut paranızın düşeceği ihtimalinde. Carl Icahn şu anda kripto paralara çok ciddi yatırım yapılabileceğini düşünüyorum diye bir açıklaması var. Bloomberg haberlerinden görebilirsiniz. Bu önemli bir CEO'dur. 1,5 milyar dolara kadar yatırım yapabilirim diye bir açıklama yaptı. Bunların hepsi hep piyasayı artı pozisyonda etkileyecek şeyler. Ve gene bizim Telegram grubumuzda bir arkadaşımız, yatırımcı arkadaşlarımızdan bir tanesi paylaşmıştı. Onun dikkatimi çekmesi üzerine ben de tekrar Coinbase şeyinden baktım, web sayfasından. Van de Poppe önemli bir analisttir biliyorsunuz. Fiyat tahmini paylaştı. Biraz önce paylaştı. Bitcoin ile ilgili ki çok ciddi <laughs> güzel bir fiyat paylaşmış. Şu anda bile 33 bin dolarlarda olan Bitcoin için sene sonunda en az 350 bin dolar olacak diye paylaşmış. Yani altcoin'lerde de bahar gelecek, bahar yaşayacak demişler. Ben de buna inanıyorum. Ethereum'un en az 10 bin doları göreceğini ben daha önce söylüyordum. Ama mevcut boğa piyasası döngüsü sona ermeden Ethereum'un 17 bin dolarlar göreceğini söylüyor. Van de Poppe söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. Ama benim söylemlerimde 10 bin dolar, Bitcoin içinde minimum 150 bin dolar öngörüm var. Bunu da bu sene 2021 yılı içerisinde 2022'ye takvim dönmeden önce gösterecek. Bu da gene benim kişisel yorumumdur. Hiç kimseyi bağlamaz. Beni bağlar. Beni dinleyen, benimle aynı fikirde olan arkadaşlar da mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda Messari'nin verilerine baktığınız zaman Bitcoin'in Son 7 günde sadece %9 gerilediğini görüyoruz. Son 7 günde. Son 30 günde %36, tamam okey, fazla bir gerileme gibi gözükebilir. Ama son bir yılda %261 artmış durumda. Ethereum %930 artmış durumda. Yani siz öyle bir varlıktan bahsediyoruz ki şu anda yani sadece son 7 günde düşmüş olması hemen bir anda perişan olduğu anlamına gelmez. Şu anda şu saniyelerde görüyorsunuz Messari verilerinde 34.075 dolar Bitcoin, 2259 dolarda Ethereum'un fiyatı. Ben Ethereum'un da Bitcoin'in de bu hafta sonu dahil Ethereum için söylüyorum 2100 doların altını görmeyeceğini, Bitcoin için de 33.000 doların altına girmeyeceğine inanıyorum. Bunlar benim şahsi görüşlerim. Ethereum, şu anda Ethereum'un piyasa değeri 260 milyar dolarlara kadar geriledi. Bitcoin'in de 638 milyar dolarlara kadar geriledi. Total market cap'te 1,5 belki trilyon dolar gibi bir rakamlara gerilemiş olmamız piyasanın bu noktada kalacağı anlamına gelmiyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki 1,5 trilyona kadar gerilemiş. Ya arkadaş zaten 1,5 trilyona zaten son 1,5-2 ay içinde çıkmıştı. Yani yıllardır 1,5 trilyon ya pardon 2,5 trilyon dolardaydı da hani düşmedi ki. Son 2 ayda çıkmıştı. 1,5 trilyon dolar da bu piyasa için çok iyi bir rakamdı. Tamam düştü ama 2,5 trilyona da değil. Bakın iddia ediyorum yazın ortasında yaz sonu Eylül ayına geldiğinde belki 5 trilyon dolar, 6 trilyon dolar para olacak bu piyasanın içerisinde. Dünya üzerinde yapılan anketlerde her geçen gün daha fazla insan daha fazla bilgi sahibi oluyor ve yatırım yapması gerektiğine inancı da artıyor. Sadece teenage'ler değil veya Z kuşağı değil, herkes bunun farkında olacak. Bu dönüşüm dijital dönüşümden herkesin haberi olacak, yatırımcısı da olacak. Buna da sizler de inanın, bilin. Elinizdeki coinlerin, projelerin değerini bilin. Paranızı başkasına kaptırmayın. Ben hep iddia ediyorum. Bu videomu seyrediyorsunuz. Bittiğinde istiyorsanız, korkuyorsanız, Bitcoin'inizin 19 bin dolara düşeceğine inanıyorsanız 34 bin dolar ya yazın biraz sonra 33 bin dolardan ben elimdeki Bitcoin'leri satıyorum diye bakalım alan olacak mı? Ethereum 2256 dolar ya şu anda, eyvah 1000 dolara düşer mi diye düşünüyorsanız 2200 dolardan yazın ya 2230 dolardan yazın bakalım, satış emri verin, birileri alacak mı? Diğer coinleriniz için de aynı şey geçerli. Altcoin'lerde de mevcut coinlerinize sahip çıkın. Fakat bundan sonra altcoin'lerle ilgili herkesin dikkat etmesi gereken bir şey var. Ya kendiniz yapın ya da iyi YouTuber'ları, sadece bazı sponsorlarla size coin reklamı yapmayan YouTuber'ları dinleyin ki bugünden sonra her zaman daha fazla araştırmacıların önde olacağı bir piyasaya doğru gideceğiz. Çünkü herkes her şeyin daha fazla farkına varmaya başlıyor. Yani projesi zayıf olan, Aslında bugünkü bir sorun veya gelecekteki bir sorunu çözümleyen projelere hakim olmayan coinlerde sonu hüsranla bitecek. Niye bitecek? Şu anda her geçen gün yeni proje giriyor. İştahla yeni insanlar yatırım yapıyor. Yatırımı nerede yapıyor? Öncelikle geri safhada, yani sahnenin öbür tarafına yapıyorlar. 10 bini aştı şu anda kripto paralar. 10 binin üzerine çıktı. Borsa sayısı 300 herhalde 80'i buldu. 380'in üzerinde borsa var. Yani kripto para borsası. Hani bunun en iyilerinden başladığım zaman Binance Global ile başlayıp aşağı doğru iniyoruz ya. Huobi'ye iniyoruz. Bitexen'e gelebilirsiniz. Diğerlerine Coinbase Pro'ya gelebilirsiniz. Bunlar kripto para borsaları için konuşuyorum. Diğer borsaları konuşmuyorum. Burada Türkiye'deki borsaları konuşurken de hep işte birkaç tane borsanın üst üste 3 tane borsa biliyorsunuz. Kepenk kapattı, ekran kapattı. Bazı arkadaşlarımız mağdur kaldı. Çok üzücü bir durum. Bana soranlar var. Şu anda Telegram kanalımızda soran arkadaşlar var. Hocam acaba siz ne düşünüyorsunuz? BTC Türk için ne dersiniz? Paribu için ne dersiniz gibi. Bir, işlem hacimleri şu anda çok düşük olduğu için ve tam böyle piyasada bir action olduğunda girip içinde müdahale yapmak istediğiniz zaman server aralıklarında çok darlık olduğundan dolayı o action anında bir sıkıntı oluyor. İşlem yapma hızında sıkıntı olabiliyor. Bu bir problemdir. Ama tamamına ben güvenmiyorum diye böyle bir şey söylemiyorum. Ben kendim Binance Global'de oynuyorum. Papara'nın kapatılmış olması bir şey ifade etmiyor. Binance Türkiye üzerinden ücretsiz gönderim yapabiliyorsunuz. İstediğiniz miktarı çekebiliyorsunuz. Zaten sistemin amacı, ana felsefesi, Bitcoin'in birinci düşüncesi biliyorsunuz. Peer to peer, insandan insana hiç kimseye hesap vermeden merkeziyetsiz bir şekilde istediğimiz kişiye dünyanın istediği noktasında olabilen en büyük hızda bir transfer yapmak. Ama tabii Vitalik yüzyılın dahisi biliyorsunuz hepsinin bir arada olmayacağını, en güvenli, en hızlı ve en büyük işlem kapasitesi üçü bir arada olmuyor. Birazcık ondan daha hızlı projeler de başladı. Zaten Bitcoin hedefi güven, merkeziyetsizlik ve en büyük transferleri yapmak. Yani mikro transferlerle aslında Bitcoin'in işi yok. Bitcoin istiyor ki atıyorum 10 milyar dolar, 50 milyon dolar, 100 milyon doları birbirinize transfer ederken Bitcoin'i kullanın. Ethereum'da olağanüstü bir geniş ağıyla bütün altcoin'lere sunduğu, yani bir alışveriş merkezinin inşaatını yapmış kişi düşünün. İçindeki bütün dükkanlarda Ethereum'un kiracısı gibi düşünün. Siz hangi işi yapmak istiyorsunuz? İşte network işi yapmak istiyorsunuz ama Ethereum'un altyapısını kullanıyorsunuz. Siz DeFi proje yapmak istiyorsunuz. Merkeziyetsiz borsa, Ethereum'un altyapısını kullanıyorsunuz. Şimdi Binance'da Smart Chain'le yaptığı yeni bir ataklarla kendi de bir blockchain zinciri üzerinde o da bazı projelere imza atıyor. Güzel projelere imza atıyor. İşte bunların hepsi takip edilesi projelerdir.
Bunları takip ederek bir yere varacağız. Ama bugünden sonra dediğim gibi bir projesi olmayan coinlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden ilk yüzün dışına çıktığınız zaman, yani çok daha fazla para kazanacağım derken risk yönetiminiz sırasında ya önemli değil ben 1000 dolarımı ta şu gerilerdeki 1100. sıradaki bir coin'e yatırayım ama çok kazanayım derken o zaman kendiniz bu kararı verdiğinizde biraz ciddi düşünmeniz gerekecek. Çünkü iyi araştırın. Web sayfasına bakın diyorum. White paper'ına bakın diyorum. CEO'larına bakın diyorum. Bunlar faal mi değil mi? CEO'ları mevcut Twitter sayfalarını kullanıyorlar mı? Sosyal medyaları güçlü mü? Ne yapıyorlar? Sürekli bir hareket var mı? Yani takip ettiğiniz kişinin web coin'in, projenin sahiplerinin hepsinin tüm hareketlerini takip etmeniz lazım. Yahut da işte çok güvendiğiniz bir analistten bununla ilgili bilgi almanız lazım. Artık Bitcoin'i tabii herkes biliyor, Ethereum'u herkes biliyor ama diğer coin'lerde yatırım yaparken de bu şekilde dikkatli yatırım yapmanız gerekir diye düşünüyorum. Bunlar benim kişisel görüşlerim. Herkesin de dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi 2-3 gündür, belki 5 gündür çok ciddi sayıda artan bir takipçi sayım var. Abonem var. Yeni abonelerin hepsine teşekkür ediyorum. Çok ciddi de hızlı bir şekilde bana inanmaya başlamış olan bu insanlarda da sorular var üst üste gelen. Bir videonun içine hepsini sığdırmak mümkün değil ama şöyle söyleyeyim size. Tron, Matic, Solana, Theta, CZ Coin, Basic Attention Token, BitTorrent, Hot, Dent, CRV, Ion, Win, SXP, ADA, 100x Coin'i soran arkadaş var. Tenset Coin'i soran arkadaşım var. Reef, Alpha, XM, XLM ve XNP'yi sormuş bir arkadaşımız var. Bir de bana bir özel de mail atmış bir arkadaşımız var. Tolga Uzun. Solana, EOS, ADA ve VeChain hocam. Bunların hepsini, bu saydıklarımın hepsini yarın sadece bunları anlatacağım. Bunlarla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim bir video çekeceğim. Bu videonun içerisinde hepsine ne düşündüğümü bu coinler hakkında söylersem zaten video çok uzar ama atlamadığımı görmeniz için sadece bunları söyledim. Engin Kaplan diye bir arkadaşımız son 3 videonuzu izliyorum demişsin. Ama bu dediğin son 3 videomda izleyip benim hakkımda hemen bir kararlar vermişsin. Bir token çıkartmak istiyorsunuz, zengin olmak istiyorsunuz. Hemen de ülkeyi terk etmek düşünceniz. Sonra da bize mi bırakacaksınız diye bir şey söylemişsin. Böyle bir düşüncem olduğunu hemen nereden çıkarttın bilmiyorum. Ama dön bir bak, bütün videolarımı seyredersen benim zaten böyle bir sığ düşüncede olmayacağımı göreceksin Ergin'cim. 3 tane videoyla insan hakkında karar verme. Benim bu projem ülkeye faydası olabilecek bir proje. Çok da faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi bana mesela bu biraz önce saydığım coinlerin içerisinde bir arkadaş sormuş ya, 100x coin nedir hocam diye sormuş. Ben onu yarın açıklayacaktım ama şimdi sana bu söylemimden sonra onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Mesela 100x coin aynı benim bu düşüncemde olduğu gibi bir commodity, yani bir topluluk coin'idir.
Kendi Crypto Guy diye Amerika'daki bir kripto fenomeninin yatırım için yarattığı bir coin'dir. Benim kendi kafamdaki de budur zaten. Yani benim coin'imi alan insanlar benim yaptığım trade'de Crypto Money Turkey kanalının ne kadar başarılı olmasıyla alakalı bir şekilde onlar da kazanacaklar. O yüzden bunun dünyada da örnekleri var. Sen de yatırımcı olmak zorunda değilsin. Ben token'ı çıkarttığım zaman ama zaten şu anda bu bir proje daha. Bununla ilgili çok çok saygıdeğer arkadaşlarla görüşüyorum. Çok önemli bankalarla ama Türkiye'den de değil, dünyadan çok önemli finans kuruluşlarıyla görüşüyorum ama daha onlarla da bir garantiye bağlanmış bir ilişkim yok. Sadece yazışma halinde ve proje halinde. O yüzden bugünden senin panik yapmana <laughs> gerek yok güzel kardeşim. Bir de birazcık daha böyle pozitif düşünmeye yönelin. Arkadaşlar hemen böyle benim söylemimde, benim videomda veya başkasında hemen negatif şeyler aramayın. Ben piyasayla ilgili olumlu düşünüyorum diye hakarete varan bazı yazılar yazan arkadaşlar var. Onları da kendi cahilliklerine bırakıyorum. Hepsine cevap vermeyeceğim bundan sonra. Yazılı olarak da cevap vermeyeceğim. İstedikleri kadar yorum yapmaya devam edebilirler. Ama pazartesi günü de göreceksiniz. Belki yarın öğleden sonra pazar günü aslında para sokmanın zor olduğu bir ortam biliyorsunuz. Bankalar kapalı. Yani normalde de her zaman portföyünüzün içerisinde mutlaka benim söylemlerimde de var, videolarımda da var. Bunlarla ilgili daha geniş videolar da çekeceğim. Eğitim videolarının sayısını arttırıp Telegram'da sadece beginnerlar için, sadece başlangıç insanlar için de bir grup oluşturacağım. Şu anda Telegram grubuma yöneticilik yapan Selin Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Çok büyük özveriyle, farkındaysanız bilmiyorum. Herhalde farkında olanlar da var. Çünkü teşekkür ederim hocam diye Selin Hoca'ya çok büyük nezaketle cevap veren arkadaşlarımız var çünkü. Aynı soruyu sorduğunuz anda bile fark etmiyor hocam ya bunu 3 saat önce cevaplamıştım demeden tekrar size destek direnç noktalarını gösteriyor. Onunla da beraber ben de dahil bu beginnerlar için ayrı bir Telegram'da mücadele edeceğiz. Onlara yardımcı olmak için. Çünkü bugün mesela hala daha yeni giren arkadaşlardan hocam Binance'da hesabı açtım ama nasıl para yatıracağım, USDT'ye bile nasıl çevireyim diye bu kadar başlangıçta olan arkadaşlar var. Bizim birinci niyetimiz onlara yardımcı olmak. Kanalın isminde olan Crypto Money Turkey dememin amacı da tüm Türkiye'ye kripto paralarla ilgili doğru stratejiyi öğretip Türkiye'nin tamamındaki tüm insanların para kazanmasını istediğim için bu ismi kullandım. Bir de kafamda zaten başlangıçta projelerim olduğu için tüm dünyaya global bir ismi olması gerektiği için Crypto Money Turkey ismini kullandım. Hepinize faydalı olmayı düşünüyoruz. Ana birinci hedefimiz bu. Bunu bir kere kafanızdan çıkartmayın. Ve burada bütün kanalda söylediğimiz her şey aslında birinci sırada yatırım tavsiyesi değildir. Ama ben sadece analist değilim. Kendi parasını yatıran bir yatırımcı trader'ım. Trader ile analist arasında çok büyük fark var. Bunu daha önce bir 15 belki 20 video önce söyledim ama geride kalmıştır.
Şu anda erkek dinleyiciler daha fazla anlayacaklardır. Bir hayattan bir örnek vereyim. Hiç futbol oynamamış bir adamın futbolla ilgili yorum yapmasıyla futbol oynayan bir adamın futbolla ilgili yorum yapması arasında daha büyük fark vardır. Çünkü o sporu her saniyesiyle yaşamış adamın futbol yorumculuğuyla, diyorum ya hayatında hiç yapmamış ama işte oturduğu yerden derler ya o yorumcu için yorum yapıyor derler. Ben para yatırdığım için yani sadece bir kısıtlı trade bilgisiyle veya analiz bilgisiyle yorum yapmıyorum. Analizlerle ilgili şunu söyleyeyim. Şu 20 gündür zaten hiçbir formasyonun %100 çalışmasının imkansız olduğu bir dönemdeyiz. O yüzden hiçbir bu arkadaşları görüyorum, bazı analistleri, yok omuz baş omuz mu oldu, W mu oldu, Fibonacci şunu gösteriyor falan falan. Bunlar şu anda çalışmıyor arkadaşlar. Dev dev hesaplar şu anda izliyor. Bu ufak hesapları daha fazla nasıl korkuturuz, ellerinden bunların bu coinleri nasıl alırız diye izliyorlar. Bunu da işte size ben CryptoQuant verileriyle gösteriyorum. Ben takip ediyorum diyorum arkadaşlar. Yapmayın diyorum. Satmayın elinizdeki malları diyorum. Bu şekilde de daha fazla kazanacaksınız diyorum. Pazartesi günü de piyasanın tekrar olumlu yönde dönüşünü hep beraber göreceğiz. Biraz önce de Telegram'dan özel yazmış olan arkadaşlar vardı. Onları da uyardım. Bunun döneceği, piyasanın döneceğiyle ilgili. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmuş herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere diyorum.